İşte beklenen mıknatıs burada. 60 dakikası, saati 7,5 euro. Bak bu turist botları geçiyor ya arkadaşlar buradan. Herkes beni anlatıyor. Sanki Amsterdam'ın sembolüyüm anasını satayım. Abi bu ne? Kocaman tabela çıktı. Harbi diyorum yepyeni. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bakın bugün şöyle bir konsept yapıyoruz. Video çekmeye hep birlikte gidiyoruz. Hazırlık süreci falan. Elimde de yepyeni mıknatısım var. Şimdi gidelim ve bütün sahneleri size göstereceğim. Nasıl gidiyoruz, nasıl hazırlanıyoruz, ne yiyoruz, ne içiyoruz. Hadi gidelim. Yeni evimin yeni mahallesinde yürüyoruz arkadaşlar. Biraz böyle vlog tarzı olsun bugün. Bak arkamda eğlenen çocuklar görüyor musun? Şu şişme havuzlarda küçükken çok isterdim olsun diye. Olmadı. Şimdi de içine sığmam zaten. Arabamızın yanına geldik. Ve dün akşam bak abi arabaya bok yağmış ya. Şaka demiyorum, şuna bir baksanıza. O zaman ne yapıyoruz? Buraya adımı yazayım. Abone. Bak abone yazıyorum. Şöyle bir abone. Elim yandı ama. Uf. Heh, abone. Abone olun arkadaşlar. Videoya girmeden arabamıza binip <laughs> Amsterdam'a gideceğiz. Yeni mıknatıs elimde. Biliyorum merak ediyorsunuz. Birlikte bakacağız. Hadi yavaş yavaş Amsterdam'a gidelim. Belki kanala düşeriz de birazcık serinleriz. Bir şeyler olur. <laughs> Evet arkadaşlar, Amsterdam yeraltı otoparkına geldik. Niye yeraltı? Yerüstü yok abi. Ülke kıç kadar. Gerçekten yani şu ülkenin boyutları Konya kadar. Çok küçücük bir ülke. O yüzden otoparkların hepsi yer altında. Gereksiz bir bilgi. Neyse şimdi gideceğiz. Size ücretleri göstereceğim. Mıknatısı da aldım. Çantam da burada. Şurada bir ücretlendirme var ama ben geçirme mi diyeyim? Siz abi ne yaptın deyin. Bak şimdi gel. Etiketi aldık. Tamam mı? Sonra demeyin abi Avrupa yaşıyor falan diye. Bak gel al. Bak abi günlük tarife diyor 45 euro. 7,5 euro 60 dakikası. Saati 7,5 euro. Ben buraya 3 saat 4 saat park ettiğim zaman 30 euro 40 euro para ödüyorum. Bu da TL olarak editör buraya bir yere çevirir. Yani her buraya geldiğimde bir taraflarım acıyor arkadaşlar. <laughs> Bakalım bugün kaç para girecek, videonun sonunda göreceğiz. Vallahi arkadaşlar bunu sevdim. Bir önceden elimizde kova vardı. Balıkçı gibi geziyorduk. Bununla biraz daha böyle profesyonel gözüküyoruz. Ya bu markayı da hiç bilmiyorum. Herkes çok övdü. Bakalım beğenirsem öveceğim. Beğenmezsem söveceğim. Evet arkadaşlar vakit geldi. Ne yapmıştık? En son arabayı otoparka bıraktık. Şimdi GoPro'yu taktık. Arkadaşlar geldik kuru fasulyenin faydalarına. İşte beklenen mıknatıs burada. Gel. Şimdi mıknatısı koyuyoruz abi. Açalım. Bakalım ne almışız. Size de ona göre linkini atacağım. Siz de buradan alabilirsiniz. Şöyle kutuyu açtım. Bak şimdi burada faturası var. Fiyat yazmıyor. Fatura değilmiş. Burada kullanıcı kitabı falan var. Biz Türk milleti hiçbir şeyin kullanıcı kitabına bakmayız. Hop eldivenler. Güzel. Hoşuma gitti. Yepyeni bir ip. Bu da şey, mıknatıs pas oluyor ya arkadaşlar. Bunu mıknatısın üstüne döküyorsun, temizliyorsun. Antipas sökücü gibi bir şey. Ve işte asıl baba burada. Bam.
<laughs> Yalnız bunu bu kadar şeyi nasıl koymuşlar anlamadım. Şimdi abi diyeceksin bir önceki mıknatısına göre bu daha küçük duruyor. Evet ama şöyle bir şey var. Bu mıknatısın 360 derece çekim gücü var. Yani buradan, buradan, buradan ve buradan çekiyor. Bir de altından çekiyor. Benim ilk mıknatısım sadece alttan çekebiliyordu. Bu her yerden çek. Şimdi ipini bağlayalım. Sonra güm. Düşünsene bunu da kaybediyormuşuz bugün. <laughs> Şimdi ipimizi bağlayalım yeni malzemelerimizle birlikte. Ne oluyor lan orada? <laughs> Bunlar şey mi? Diyarbakır'dan gelmişler herhalde. <laughs> Kafayı yemişler ya. Hey brother. <laughs>
Sen nasıl gideceksin?
He. Oradan da kaptan gidiyor. <laughs> Burada maskot olduk ya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni ipimi açtım. Bir tane arı geldi. Arı. Arı. Bak bunu karabina şeklinde yapmışlar bak. Gördünüz mü? Şimdi alıyorum mıknatısı. Tak buradan geçiriyorum. Hazır. Gördünüz mü arkadaşlar? Buradan da kapatıyorum. Şu bak şöyle göstereyim. Sımsıkı taş gibi. Hazır. Şimdi benim bir önceki buradan gitmişti. Buradan kopmuştu kafasıyla. İşte kanalın içinde kaldı. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi artık denizin, pardon, kanalın altında ne varsa çıkarıyoruz. Kanal lafı ağzıma çok yapışmıyor. Niye biliyor musunuz? Türkiye'de kanal diye bir şey yok çünkü. Yani böyle turistik kanallar, su kanalı falan görmediğimiz için. Adana'da falan var gerçi, orada atlıyorlar da benim orada hiç görmedim yani. Ya boğaz gördük ya deniz gördük. Şimdi su geçirmez eldivenlerimi giyiyorum. Bu hafta bu kanalın içinde ne varsa yeni mıknatısla tek tek çıkarıyoruz arkadaşlar. Ümit ediyorum belki bir para kasası, belki bir araba parçası, belki bir son model yepyeni düşmüş bisiklet. Geçenlerde arkadaşın teki bisiklet çıkardı. Değeri 4000 euro arkadaşlar. 4000 euroluk antik bir bisiklet çıkardı arkadaş. Ümit ediyorum ben de bulurum. Arkadaşlar bu ip harikaymış lan. Turuncu muruncu böyle. Çok güzel bir rengi var bu ipin. Bayıldım buna. Acayip bir ipi var ve çok uzun. Benim bir önceki iplerim küçüktü. Şimdi bunu ağaca bağlayacağım. Bu sayede mıknatısın kaybolma ihtimalini minimuma indireceğiz. Önceden bacağıma bağlıyordum biliyorsunuz. Şöyle bağladık mı? Gayet yeterli. Şimdi yeni mıknatısla ilk atışımı yapıyorum. Abi diyeceksin ne kadar heyecanlandın, sanki araba aldın ama işte arkadaşlar herkes kendi hobisinin şeyinden etkileniyor yani. Yeni gelin gibi tuttum. <laughs> Hadi bakalım gidiyor. Hop.
Tabi bu eskisi gibi bom yapmadı ama biraz acemiliğim var. Yani magnetin bana birazcık duygu vermesi lazım. Benim ona alışmam lazım. Onun bana alışması lazım. Aramızda hala bir duygu eksikliği var şu anda. Heyecanlıyım lan. Sanki ilk defa yapıyorum bu işi. Elim ayağıma dolandı. Hemen siftahı yaptık bak. Çer çöp, gazoz kapağı. Hepsi bak işte 360 derecenin farkı bu, görüyor musunuz bak. Yanları tutuyor. Üstü bile tutuyormuş bak. Üstü bile tutuyor. Yanları da tutuyor. Şu tarafa atalım. Alışamadım daha ya. Atamıyorum. <laughs> O baloncuklar işte genelde oralarda bir şey olunca oluyor. Şimdi atacağım oralara. Hop yapıştı. Orada çok sağlam bir şey var. Bu ne lan? Kova. <laughs> Ne kovası lan bu? Saksı mı? Kardeş mıknatısımı verir misin? Çektim. Ne bu? Deniz mayını. <laughs> Ne lan bu? Saksı herhalde ya. Saksı mı arkadaşlar? Saksı herhalde. <laughs> Yeni mıknatısla acayip acayip şeyler buluyoruz. Tamam, biraz çerçöp var, bir tane para var. Bakacağım. Bak bu turist botları geçiyor ya arkadaşlar buradan. Herkes beni anlatıyor. Sanki Amsterdam'ın sembolüyüm anasını satayım. Bir tane 1 kuruş ya da 5 kuruş buldum. Siz kuruş dediğime bakmayın arkadaşlar. Bunlar sent. 1 sent buldum. Şuraya ayırdım parayı. Devam edelim. Çöp mü topluyorlar? Ha, kanal plastik yazıyor. Aa bak bunlar benim meslektaş sayılırlar. Arkadaşlar bak bak kanaldaki plastik çöpleri topluyorlar. Ben de demir çöpleri topladığım için ne oluyor? Biz meslektaşız bunlarla. Hey guys! Are you cleaning the plastic? And I am cleaning the metal. So we are collega. <laughs> Look at that. A big shit coming. Abi bu ne? Kocaman tabela çıktı. Biraz bok gibi ama. Heh, kanalın boyunu gördük. Yalnız mıknatıs çok fena yapıştı buna. Boklar düşüyor arkadaşlar. Bu bir tabela aslında. Bu tabelayı nasıl çıkaracağım ben ya? Çıkarmayayım mı? Çıkarayım mı? Hadi çıkartık. 360 derece mıknatıs almakla hata mı ettik? <laughs> Ne pislik kocaman bir şey ya. Dev bir tabela çıkardık arkadaşlar. Arkadaşlar bilin bakalım nereye geldim. Geçen hafta mıknatısımı düşürdüğüm yere geldim. Niye? Mıknatısla mıknatısımı çıkarmaya. <laughs> Derken bir tane bisiklet yakaladık. Oo çok yeni bu. Şaka gibi. Tamam gel gel gel. Yepyeni lan.
Sen eve bisikletle dön hayatım. Gel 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 gel. Harbi diyorum yepyeni. <laughs> Arkadaşlar gayet yeni bir bisiklet. Yok, kilidi kapalı. Bu yeni düşmüş arkadaşlar. Üstünde hiçbir şey yok. Bir de bu kontrolü. Bak burada fren yok. Şurada fren elcikleri olmayınca kontrolü. Yani pedalları geriye çevirdikçe fren yapıyor da şeyi kilitli bak. Şurada kilidi var. Adam zaten kilitlemiş bu çalınmasın diye. Vallahi. Yani anahtarı yok üstünde ama çok güzel bisiklet ya. Bunu alalım o zaman. 150-200 euro. Kilidini açacağım ben onu. Yani arkadaşlar sahibi olmayınca alıyoruz bak. Tertemiz bisiklet. En az 150-200 eurosu var. Gördüğünüz gibi yeni mıknatısla, yeni magnetle ilk güzel bisikletimizi çıkardık. Tabii şöyle bir şey var. 360 derece olduğu için bu bir sürü çerçöp çıkartıyor. Onları size ben hemen hızlı hızlı kestiriyorum. Buraya kadar izlediğiniz için size minnettarım. Buraya bir yer hemen abone oldu size hatırlatıyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.